Babacığım böyle yapıyor bak.
Nasıl yapıyor?
Babacığım şu ayaklarını koyuyor, çeviriyor.
Allah Allah.
Böyle yapmıyor. Böyle yapmıyor bak. Şöyle yapıyor.
Cevdet Efe, burası neresi? Burası neresi?
Mama, ich baue mich jetzt ein. Bak, bak gölge yapmışlar. Gölgede terlemişsin yapmış.
Öyle mi?
Evet, gölge yapmışlar.
Aa, burada neler varmış öyle böyle oğlum? Traktör mü sürüyorsun sen?
Fena, fena hızlı bisikletler var. Fena hızlı bisikletler var.
Oo. Çok mu fena onlar?
Evet, onlar çok hızlı. Çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor. Sürekli çarpıyor.
Annesi Etka'yı da çeker misin?
Ay, anne bak, anne bak.
Etka sen ne sürüyorsun Etka?
Ay.
Sen ne sürüyorsun?
Allah.
Ah, gel bakalım Etka gel.
Efe diyor, oynuyor. Efe, Efe, oynuyor. Çok güzel. Adı ne onun? Arkadaşlar oyun oynamak istiyor.
Etka. Etka Taha. Gel gel. Süremiyor musun sen?
Evet,
Ağaçlarda ne güzel çiçek açmış böyle. Arılar var.
biliyor musun bunlar kestane olacak.
Kestane mi olacak bunlar?
Evet, hem büyük olacaklar, hem kestane olacaklar, hem elma olacaklar.
Vay, kestane, elma, erik.
Sonra avokado, domates olacak.
Avokado ve domates olacaklar.
Evet. Bak şurada o büyükler elma bak.
Bakalım, evet. Peki domates peki ağaçta mı olur? Evet.
Olur. Her türlü domates açtı olur. Her türlü.
Her türlü olur diyorsun.
Anne, anne çekil, ben seni çarpacağım.
Ay geç şaka, sakın beni ezme. Ah beni ezme, ezme beni.
Gidiyorum.
Hayır, hayır. Ah ezdi beni Cevdet. Ah beni ezme Cevdet Efe.
Anne yapma öyle. Çocuklar. Çarptım.
Çarptın mı?
Evet. Çıkamıyorum.
Cevdet Efendi diye çek.
Ben seni ezeceğim.
Hayır, beni ezmelisin. Ezme beni.
Ceza yersin. Kardeşine zarar verebilir.
Etka Taha.
Sen traktörleri seviyor musun? Ah. Polis gelecek şimdi, sana ceza yazacak. Polis gelsin, Cevdet Efe'ye ceza yazsın. Ceza yazsın mı sana?
Hayır.
Ama suç işledin. Bir yaya çarptın. Efendim? Ama görmen lazım. Şoförler çok dikkatli olmalı. Bir dahakine dikkatli ol, tamam mı? Cezası çok büyük. Bize... Evet, bir bakalım, bir bakalım, bir bak bakalım. Etka. Etka dur.
Ya orada oynayalım mı?
Hadi oynayalım. Gel Taha. Aa, burası neresiymiş? Cevdet Efe'nin okuluymuş burası. Cevdet Efe neredesin? Göremiyorum seni. Aa, Cevdet Efe kayboldu. Cevdet Efe, seni göremiyorum. Aa, Cevdet Efe oradaymış. Oo, süper.
Oradan gidemeyiz.
Haydi Etka, haydi Etka, haydi.
Aferin Efe.
Aferin Etka Taha'ya.
Aferin sana.
Geçiyor.
Maşallah.
Bu yapma. Bizde küçük bebekler geçmesin.
Tamam, tamam oğlum.
Şuradan bebekler geçsin.
Oradan mı geçsin bebekler?
Büyükler buradan geçiyor. Ben büyüküm büyükler. Vay, çok korkunç.
Çok mu korkunç? Yürü bakalım, nasıl yürüyeceksin orada? Dikkat et. Ah, başardın.
Çok korkunç.
Çok mu korkunç?
Ya bu çok büyük korkunç. Gördün mü?
Evet, Cevdet Efe, Etka Taha.
Şimdi ben erkeklerle oynamayacağım.
Huhu.
Ne olacak?
Aa, burada bir ev varmış. Evde kimler varmış?
Birisi yok hiçbir. Birisi yok.
Gelin gidiyoruz.
Tamam mı?
Nerede?
Ben şu.
Etka Taha.
Ben şunu
Tamam.
Elini tutacak.
Evet, biz oynamaya devam edelim şöyle. Sizin fotoğrafınızı da çekelim mi böyle?
Bir
Hadi bir güzel bakın, fotoğraf çekelim mi? <laughs> Siz zombi mi oldunuz?
Zombi yapmıyor. Hayır.
Siz zombi mi? Etka.
Ben komik yapıyorum.
Bekle, gel Etka.
Komik şey yapıyorum. Komik şeylerden yapıyorum.
Allah Allah.
Komik kendim şeylerinden yapıyorum.
Ah. <laughs>
Ay baksana. Şuradan uzak diyeceğim.
Okulunu seviyor musun Cevdet Efe?
Şuradan uzak diyeceğim. Yere bak. Buraya bak. Baksana.
Efendim oğlum. Bakıyorum oğlum. Aman Allah'ım. Oo, nasıl atladın öyle? Sen çok güçlenmişsin.
Biraz daha çok fazla uzağa gitmem lazım.
Aman Allah'ım, inan. Huhu. Çok güçlenmiş bu.
Babacığım, sana bir soru soracağım. Burada en çok nerede oyun oynuyorsun sen?
Şurada.
Burada mı oynuyorsun?
Kumda mı oynamaktan keyif alıyorsun? Bakıyorum, hadi seni çekiyorum uzaktan. Oho. <laughs> Çok güzel. Biz eğlenmeye devam edeceğiz. Peşine de fotoğraf çekineceğiz ama bakalım. Çocukların hali daha fena olmazsa.